Ben bir dönem müzik öğretmenliği yaptım. 12. sınıfta bile öğrencilerim vardı. Ama benim öğrencilerimin gelecekle ilgili hiçbir planları, hiçbir amaçları yoktu. Çoğunluğu böyleydi. Bu da insanı mutsuz etmez mi? Yani hayatta bir amaç olması gerekmiyor mu?
Son belki de 1000 yıldır biz mutluluğu, yaşam amacını birlikte konuşmaya başladık. Geleceğe dair değerlerimizi bulup o değerlerin alt amaçlarını yerine getirerek memnuniyete ve mutluluğa odaklanmalıyız. Genç neslin de bugün hayatta kendisini nerede görmek istediği veya kendisiyle yapacağı tüm deneyimlere biraz heyecan duyması gerekiyor. Ama bu nesle belki de bir eleştiri getirirken diğer tarafta da şunu görebilmemiz lazım. Bu nesli biz yetiştiriyoruz. Anne olarak biz yetiştiriyoruz, baba olarak biz yetiştiriyoruz ya da toplum olarak biz yetiştiriyoruz. Ve onlara her an şu mesajları veriyoruz. Bak dünya çok kaygılı, bir an önce tedbirini al ve bir şey ol. Şimdi bu çocuklar bu cümleleri çok fazla duymaya başladıktan sonra aslında uyarana karşı bir duyarsızlık gerçekleştiriyorlar. Onlar için o yüzden bir bulut sesi, bir rüzgar sesine dönüşüyoruz. Bu sebeple kişi evet hayatta kendisini bulmalı. Ebeveynlerin de buna destek olması için doğru form, doğru ebeveynlik rollerini birazcık daha organize edebilmesi gerekiyor.
Asıl yük bizim omuzumuzda mı yani anne babalar olarak?
Bir çocuk hayat amacını bulamadıysa bundan ebeveyn sorumludur demiyorum. Bizler ebeveyn olarak destekleyici bir çizgide yer almamız gerekiyor. Örneğin ben oğlumla kurduğum diyalogta evet hayata dair amaçlarımdan ona bahsetmeliyim. Bu amaçlarımın beni nasıl memnun ettiğini ona göstermeliyim bir rol model olarak. Veya yeri geldiği zaman hayatta başarısızlığı bir kenara bırakıp kendisini merkeze alacağı bir duyguyla onu kabul edebilmeliyim. Eğer ki ben bir ebeveyn olarak bunu yaşıyorsam öğretmeme gerek kalmıyor. O da bunu yaparak ve yaşayarak öğrenmiş oluyor.
Kendim için.